Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu da yaprak bağlama bükme kalıbı. Yaprak bağlama yaparken ustalarımızın kullandığı çıta bükme kalıbı. Ben bunu atölyem için kendim sanayide bir arkadaşıma yaptırdım. Fakat yaptırırken de Antalya'dan Özcan Kahveci ustamın atölyesinde bulunan bükme kalıbını şablon olarak kullandık. Özcan ustamın kalıbından kenardan bir şablon çıkarttım. Daha önce bende bulunan bükülmüş kalıplarla da o şablonu tekrar bir üzerinden geçtik. Ondan sonra bir kenar şablonu çıkarttık ve bunu demirci arkadaşlarımız üzerine de bir saç kıvırarak bükme kalıbı haline getirdiler. Bir dönem düşünmüştüm yaprak tekne yapmayı, hatta kalıplarını falan hazırladım, işte çıtalarını falan hazırladım ama o bambaşka bir konu, bambaşka bir iş. Hobi olarak yaptığım için de ona ayıracak çok fazla vakit yok. Çok da güzel tekne yapan ustalarımız da olduğu için o işi ustalarımıza bıraktık. Biz bağlama yapmaya devam ettik. Fakat şeyde kullanıyorum, kenar çıtalarının bükümünde kullanıyorum. Ya da arka bölüme takacağım parçanın yerine alıştırılması için hafif bükülmesinde kullanıyorum. Ve onun dışında ihtiyaç olursa başka işlerde, başka ufak tefek ağaçların eğilmesinde, bükülmesinde kullanıyorum. Örnek aldığımız modelin içine açık rezistanslar döşenmişti. Eski usul tel rezistanslar vardı. Seramik boncuklarla döşenmiş bir rezistans vardı. Biz buna kapalı bir rezistans döşedik. İçinden bombelerin eğimine de uygun bir şekilde, eğimli bir şekilde içinden boydan boya rezistansları var. Kapalı rezistanslar. 200 derecelik bir termostat taktık. Dolayısıyla son maksimum sıcaklığı 200 derece. Ben 180 derece civarında birkaç deneme yapmıştım. Oldukça da başarılı. Genelde birçok atölyede bulunan bir kalıp. Fakat birçok atölyede artık kendi teknesini yapmıyor. Dışarıdan tekne alarak yürütüyor ama diğer işleri için yine kalıp kullanıyorlar. Ben araştırırken hani yapan bir yer var mı diye araştırırken çok bir şey bulamadım. Ya ustalar çok uzun yıllar önce yaptırmışlardı, ya yaptıran usta ölmüştü, ya da hatırlamıyorlardı kime yaptırdıklarını. Dolayısıyla yaptıracak bir yer bulamayınca en son kendim bir örnekten yola çıkarak bir kalıp yaptırdım.
Kullanmaya başladıktan sonra da gördüm ki yapan arkadaşlarımız üst sacın özellikle bükümünü çok doğru yapmadıkları için açıkçası buradan bükülüp de tekne yapılacak bir durumu da yok. Fakat dediğim gibi kenar çıtalarının ya da diğer parçaların, ufak tefek parçaların bükümüyle ilgili kullanılabilir. Aslında kalıpla birlikte, yani bu bükme kalıbıyla birlikte tekne kalıbının da birbiriyle ilişkili olması gerek ki burada büktüğümüz kalıpların tekne formuna aktarılması kolay olsun. Yani birbiriyle bağlantılı, hangi tekne formunu kullanacağınızla, nasıl bir tekne formu kullanacağınızla da alakalı bir konu. Ben hobi olarak yaptığım için bu anlamda benim için yeterli. Özellikle Erkan Usta'nın son videolarında da son videolarından bir tanesinde bahsetmişti. İzmir'de yapan bir usta varmış. Hala yapmaya devam ediyormuş. İnternette gördüğüm birkaç usta kendi çizimleriyle, kendi oluşturdukları kalıplarla alüminyum bloklardan keserek CNC'de şekillendirerek yaptıkları kalıplar var. Bir de telli çalgı yapımın yapıp talep doğrultusunda da sattığı kalıplar vardı. Soran arkadaşları telli çalgı yapıma yönlendiriyorum. Linkin altına, videonun altına linkini de ekleyeceğim. Telli çalgı yapım yardımcı olur bu konuda size. Amatör için çok da ihtiyaç, çok da olması gereken bir şey değil. Ama biraz amatörün biraz daha ilerisine geçtiğiniz noktada atölyede bulunmasında fayda var. Bu büyük, benim açımdan bir büyük oldu, örneği büyük olduğu için. Amatör işler için bunun daha yarısı kadar bir mesafede bir kalıp yaptırılabilir. Dediğim gibi amatör işler için daha çok kenar çıtalarının bükümünde işinize yarayabilir. Ne anlatılabilir bununla ilgili başka? Yeterli. Evet arkadaşlar, vakit ayırıp izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.